Gönülden gelen özlü sözler. Narindir papatyalar, bekler hep sevilmeyi. Olgun insan belki incinir ama incitmez kimseyi. Rızkı veren haktır, sen kuluna minnet eyleme. Her daim çalış, sakın ayara haline arz eyleme. Her şey yolunda giderken kolaydır mutlu olmak. Zordur diken bahçesinde gonca gülü toplamak. Var ise şu fani dünyada hayırlı bir evladın, neylesin böyle bir evlat servet ile malın. Dünya kadar servetin olsa alemde neye yarar? Hayırsız bir evlat baba ve anne için en büyük zarar. Kul dua ederken sesi yürekten geldiği zaman, bizleri yaratan derdimizi dinler her zaman. Bu dünya hayatı bir tarladır, ekip gideceksin. Burada ne ektiysen ahirette onu biçeceksin. Değer verdiğin kişi değerini bilmiyorsa bırak kalsın yerinde. Gerçek dost kederli anında her zaman olur seninle. Serveti dünyaya hiç mağrur olma sakın. Son nefeste salih amelin olur ancak sana yakın. Unutma, bir gün gelir de sahipsiz kalır bu konaklar. Hele bir düşün, sonbaharda dökülüyor hep yapraklar. Fırsat eldeyken işlerini güzel yapmaya bak. Son yolculuk uzundur, erzakını tam almaya bak.